Gözlerini açıyorsun ve her şey dev. Etrafındaki çimen yaprakları gökdelen gibi yükseliyor. Sen artık iki milimetre boyundasın. Bir çikolata kırıntısı senin için elli kiloluk kaya gibi. İlk görevin on dakika içinde yemek bulmak, yoksa ölüyorsun. Karınca olarak doğunca ilk öğrendiğin şey, sen literal olarak süper kahramansın ama hiç kimse umursamıyor. Bilim insanları senin hakkında ne diyor biliyor musun? Bir karınca kendi ağırlığının beş bin katı basınca dayanabilir. Bu ne demek? Senin üstüne beş tane insan binse sen sadece kardeşim isterseniz tuna tavusu getirin benim canım yanmaz dersin ve yürümeye devam edersin. İnsanlar bunu duysalar ağızları açık kalır ama senin için çok normal. En komik yanı ise şu. İnsanlar spor salonunda yüz kilo kaldırdıkları için ego kasıyorlar. Sen her gün elli katını kaldırıyorsun ve kimse vay be ne kadar güçlüsün demiyor. Adaletsizlik bu abi. Ama dur. Bir şey daha var. Sen tek başına değilsin. Etrafında elli bin karınca var ve hepsi senin gibi yemek arıyor. Yarış başladı. Kendini test etme zamanı. Normal bir insan elli altmış kilo kaldırabilir. Sense kendi ağırlığının elli katını kaldırabiliyorsun. Bu ne demek? Eğer yetmiş kiloysan üç bin beş yüz kilo kaldırabiliyorsun. Bu bir fil ağırlığında. Sen tam anlamıyla süper güçlüsün ama kimse bunu bilmiyor çünkü çok küçüksün. Ama bu güç bedava değil. Her saniye enerji harcıyorsun. Normal insanlar günde üç öğün yer, sen saatte bir yemek yemek zorundasın. İşte büyük sürpriz. Sen özgür değilsin. Kolonide bir kraliçe var ve o senin patronun. Sen onun için çalışıyorsun. yedi yirmi dört tatil yok, izin yok, emeklilik yok. Kraliçe ne diyor? Git yemek getir, sen de gidiyorsun. Git ev yap, sen de yapıyorsun. Git düşmanlarla savaş, sen de savaşıyorsun. Modern iş hayatından hiçbir farkı yok. İkinci gün daha da çılgın. Kolonin yeni eve ihtiyacı var ve bu ev şaka değil, yer altında dev bir şehir. Sen ve on bin karınca yirmi dört saat içinde. elli metre uzunluğunda tüneller, yirmi oda, yemek depolama alanı, kraliçe sarayı, çöp alanı inşa edeceksiniz. Normal insanlar için bu on yıllık proje. Sizin için sadece bir gün, çünkü siz on bin kişilik ekipsiniz ve hiç durmuyorsunuz. Ama bekle, sen sadece işçisin. Planlama yapan başka karıncalar var. Sen sadece taşıyorsun, kazıyorsun, inşa ediyorsun. Yaratıcılık yok, sadece emek. Bu tanıdık gelmiyor mu? Modern çalışan hayatı aynen bu. Üçüncü gün en büyük görev, insanların piknik alanını işgal etmek. Orada dev yemek kaynakları var ama mega riskli. Senin görevin sandviç kırıntılarını toplamak, şeker parçacıklarını taşımak, dev insan ayaklarından kaçmak, diğer böceklerle yarışmak ama burada çılgın matematik var. Bir ekmek kırıntısı senin için yirmi kiloluk yemek. Bir şeker tanesi senin bir haftalık enerjin. İnsanlar senin için yürüyen gökdelenler. Bir ayak iki yüz metre genişliğinde ve üstüne düşerse oyun bitti. Ses dalgaları bile seni uçurabiliyor. İnsan konuşması senin için gök gürültüsü gibi. yedi gün sonra kolonideki yerini öğreniyorsun. Seviye bir, işçi karıncalar, sen buradasın, yüzde seksen nüfus, en zor işler sende. En az yemek, en çok risk sende. Seviye iki, asker karıncalar, yüzde on beş nüfus, koloniyi koruma, büyük kafalar, güçlü çeneler, saygı var ama hala köle. Seviye üçü, kraliçe, yüzde bir nüfus, hiçbir şey yapmıyor, en iyi yemeği kendisi yer. on beş yıl yaşıyor. Tanıdık geliyor mu? Modern kapitalizm aynen bu sistem. Sosyal medya yok ama feromon var. Her karınca kimyasal kokular bırakıyor. Burada yemek var kokusu. Tehlike kokusu. Bu yol en iyi kokusu. Patron geliyor kokusu. Bu modern WhatsApp gruplarından daha etkili. Ama gizlilik yok. Herkes her şeyi biliyor.
İkinci hafta gerçek tehlike başlıyor. Kara sinek, senin için savaş jeti gibi. Örümcek, ninja suikastçı görünmez ağlar kuruyor. Kuş, nükleer bomba gökyüzünden ölüm yağdırıyor. Böcek ilacı, kimyasal savaş, kitle imha silahı. Hayatta kalma oranın yüzde altmış. Her gün Rus ruleti oynuyorsun. Yağmur senin için tsunami. Bir damla bile seni öldürebilir. Rüzgar seni başka kıtaya fırlatabilir. Güneş seni kavurabilir. Sen hava durumunun kölesisin. İnsanlar bugün yağmur var diyor. Sen bugün ölüm var diyorsun. Bir ay sonra acı gerçeği anlıyorsun. Yaşam iş dengesi yok. Sabah beşi uyan ve çalış. Gece yirmi üç sıfır hala çalış. Hafta sonu çalış, tatil. O da ne? Kraliçe sürekli daha fazla verimlilik istiyor. Bu ay yüzde yirmi daha fazla yemek getirin. Tanıdık geliyor mu? Terfi sistemi. Yok abi. Sen her zaman işçi karınca kalacaksın. Kraliçe olamazsın çünkü genetik. Genel müdür olamazsın çünkü sistem böyle tasarlanmış. Modern sınıf sistemi aynen bu. Zengin zengin kalır, işçi sınıfı işçi kalır. üç ay sonra büyük soruları soruyorsun. Neden ben kraliçe için çalışıyorum? Neden benim hayatım altı hafta, onunki on beş yıl? Neden ben sürekli risk alıyorum? O güvenli yerde oturuyor. Bu sistem adil mi? Ama sorularına cevap yok çünkü sistem sorgulanmak için tasarlanmamış. Kimse seni görmüyor. En depresif kısım. İnsanlar seni fark etmiyor bile. Sen onlar için görünmezsin. Mega şehirler inşa ediyorsun, karmaşık sosyal sistemler yaratıyorsun ama onlar sadece böcek diyor. altıncı ayda sistemin nasıl çalıştığını tamamen anlıyorsun. Sen üretim yapıyorsun, kraliçe karları alıyor. Sen risk alıyorsun kraliçe güvenli bölgede. Sen değiştirilebilirsin kraliçe. Değiştirilemez modern ekonomik sistemle aynı. Koloni, ilk şirket. Karınca kolonisi aslında mükemmel şirket modeli. Genel müdür, kraliçe karar veriyor, karalıyor, yönetim, asker karıncalar, emir veriyor işçiler, sen her şeyi yapıyorsun. Karınca ile modern insan hayatında hiçbir fark yok abi. Karınca kolonisi hayatı. yedi yirmi dört çalış. Kraliçe için yaşa, soru sorma. Sistemi kabul et. Bireysel haklar yok. Modern şirket hayatı, fazla mesai her zaman, patron için kar yap. Neden diye sorma. Şirket kültürünü kabul et. İş yaşam dengesi yok. Şirket hedefleri öncelik. Yani demem o ki hiçbir farkı yok kardeşim. Teknoloji karşılaştırması karıncalar, feromon ağı internet, tünel sistemi, altyapı, toplu zeka, yapay zeka, tedarik zinciri yönetimi, lojistik. İnsanlar bin yıl sonra karıncaların sistemini kopyaladı. Bu sistem o kadar gelişmiş ki iki kilometre ötedeki karınca bile senin mesajını alıyor. İnsanların beş G'si var diye böbürleniyorlar. Sizin feromon ağınız yüz milyon yıldır çalışıyor. En komik yanı şu, insanlar sosyal medyada çok zaman geçiriyorum diye yakınıyorlar. Sen yedi yirmi dört feromon sosyal medyasındasın ve şikayet etme hakkın bile yok. Son meydan okuma kış. Yemek yok, soğuk var, ölüm her yerde. altı ay boyunca topladığın yemeklerle hayatta kalacaksın. Ama büyük sürpriz, yemeklerin koloni malı. Sen bireysel olarak hiçbir şey saklayamazsın. Sadece toplum hayatta kalması. Bireycilik, okşal, ölüm, sonuç. Sen sadece bir rakam, video sonunda anlıyorsun ki sen eşsiz değilsin. Sen değiştirilebilir bir işçisin. elli bin aynı karınca var. Eğer ölürsen on dakika sonra başka karınca senin işini alıyor. Hiç özlenmiyorsun.
Savaş stratejileriniz insanlardan çok daha gelişmiş. Ateş karıncaları koordineli saldırı yapıyor, abluka taktikleri uyguluyor. En çılgın taktik şu: Arjantin karıncaları süper koloniler kuruyorlar. Kaliforniya'dan İtalya'ya kadar tek koloni. Bu dokuz bin kilometre demek. Ateş karıncaları ise canlı sal yapıyorlar. Seller olduğunda birbirlerine kenetlenip yüzen ada oluyorlar. Eğer karınca olarak doğsaydın yedi yirmi dört ezilme, patron için çalışma, sistemi sorgulayamama, bireysel hayaller yok, sadece toplu hedefler. Değiştirilebilirsin, tanınma yok, erken ölüm garantili modern insanlardan fark. Karıncalar en azından bu konuda dürüst. İnsanlar özgürlük yanılsaması yaşıyor ama aynı sistemi işliyor. Son sürpriz. Büyük sürpriz, belki sen zaten bir karıncasın. Modern toplum, dev bir koloni, sen işçi karıncasın, hükümet, şirketler, kraliçe. Fark ettin mi? Sen zaten bu hayatı yaşıyorsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videonun konusu ne olsun yorumlarda belirtebilirsiniz.
I can stay here for a lifetime, as long as you and I am as close as we could be without a hug. I know you know I've been waiting for something with a feeling of pure dedication. Or would you be honest? Even if you know what I come from.